Mersin'i Mersin'i Karagöz, süpürge sapı Hacivat. Dur bakayım Karagöz'üm, niye kızıyorsun? Niye kızmayacakmışım? Sen ye de şimdi süpürgenin sapını, gör bakalım gününü. Karagöz'üm dur bakayım. Ben sana bir oyun yap.
Kukla ve Karagöz sanatı sadece küçüklere değil, büyüklere de yapılan bir sanattır. Karagöz zaten özünde aslında büyüklere yapılan, yani artı on altı ile başlayan, artı on sekiz, artı yirmilere kadar giden bir gösteri sanatıdır. Ki bu nedenledir zaten Karagöz perdelerin çekildiği kahvehanelerde yapılan bir sanatmış ki artık yavaş yavaş bu pediatri alanlarının çalışması genişledikçe de Karagöz gittikçe çocuklara indirgenmiş bir sanattır. Adım Şafak Yılmaz, Samsun Bafra doğumluyum. Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesi Halk Bilimi bölümü mezunuyum ve e, tiyatroyla olan ilgim de aslında bu süreçte başladı. Yani e, kent tiyatrolarında tiyatro yapmaya başladım. Tiyatrodan sıyrılıp geleneksel tiyatroya doğru yöneldiğim vakitte kukla Karagöz ilgisi başladı bizler için diyebilirim.
Seni gidi zalimin kızı gitti de unuttu beni, hiç tuttu beni, tuttu da unuttu beni.
Geleneksel tiyatronun içerisinde orta oyunu, meddahlık geleneği, Karagöz, Hacivat gibi birçok çalışma yapmamın e, akabinde artık ustayla beraber e, bir ilişkilerimiz başladı. Yani sosyal medyada günümüzde oldukça etkili. E, iletişim başladı. Kukla nasıl yapabiliriz? Nelerden kukla yapabiliriz? Yani e, bunun üzerine öğrenci evimde benim mesela üniversite öğrencisiyken bir atölyem vardı. Odamın bir tanesi atölyeydi. Darma duman, iş, içerisine kuklalar yaptım, eğlendiğim, zaman geçirdiğim, kafamı dağıttığım bir alandı. Ama tabii bir iş yeri değildi burası. Güzel zaman geçirdiğim bir alandı diyebilirim. Fakat zamanla çok az insanın becerebildiği bir şeyi becerdim belki de. Ya hobiyi işe dönüştürdüm ve bunun için de çok mutluyum yani. Geleneksel tiyatro her şeyden önce, yani tüm tiplemeleriyle baktığımız zaman iyinin iyi, kötünün kötü, çirkinin çirkin olarak karşımıza çıktığı bir tiyatrodur. Yani kesinlikle bizim tiyatromuzda, yani modern tiyatrodaki gibi bir maskeleme, yani sonradan karakterin ardından başka bir karakter çıkması gibi bir durum çok söz konusu olmaz. Giyiminden, kuşamından, sözünden, argoluğundan tipin, karakterin çirkin mi, kötü mü, iyi mi, komik mi ne olduğunu kesinlikle anlarsınız baktığınızda. Çocuk da bunu algılayabilecek kapasitede. Günümüz kuklaları aslında Türkiye'de daha yeni. Yani kukla Anadolu'da çok eski bir kavram değil. Yani günümüz kuklaları bağlamında söylüyorum. Ama kukla kavramı Türk kültürü içerisinde çok geniş bir kavram. Yani e, çamurdan veya bezden yaptığınız bebeklerden başlayıp onlara söylediğimiz ninnilere kadar hepsini kukla gösterisinin içerisine katabiliriz. Tabii bu çamurdan, bezden yaptığımız bebek kavramı çadır hayatına kadar sürükler bizi ki kaldı ki işte kol korçak dediğimiz bebekler var. İşte bu e, Yörüklerin veya Türkmenlerin, göçer Türklerin bezlerden yaptığı kuklalar. Bunların içerisinde işte Çok yabancı bir terim değil aslında. Voodoo bebeği dediğimiz bebekler şey terim olarak yabancı ama Anadolu'da çünkü büyü kavramı da çok eski. Bağdaştırma büyüsünde insana benzeterek işte hani bir film vardır hatırlarsınız, iğne batırırsınız o da zıplar. Bunlar da bir kuklanın içerisinde. Yani dijital kültürle geleneksel kültür arasında çok ciddi farklar var. Çünkü dijital kültür kaçınılmaz. Yani bizim gayemiz de bu noktada bu kaçınılmaz olanı nasıl yedirebiliriz geleneksel olanın içerisine? Geleneksel olanda olumlu olumsuz iç içedir. Tezat kutuplar iç içedir. Yani çocuk, atıyorum işte geleneksel bir çocuk oyunundan bahsedecek olursak çocuk bir çember çevirmeyi yapamadığı zaman e, kaldırıp atabilir. Ama e, dijitalde o yok. Yani aşamadığın zaman ikinci evreyi tekrar veriyor sana. Aşamadığın çocukta bu sefer e, hırs oluşumu sağlanıyor. Fakat biz bunu nasıl işleriz, nasıl yaparız, nasıl birleştiririz, gelenekselin içerisinde nasıl bulundururuz e, dijitali veya dijitalin içerisinde gelenekseli nasıl işleriz gayesindeyiz.
Karagöz'üm. Bağırmasana be kel kafalı kara üzüm. Allah Allah. Evde çocuk uyuyor çocuk. Haydi bakayım yallah baş kapı.
YouTube üzerinden Karagöz gösterilerini yayınlayabiliyoruz veya işte başka kanallar üzerinden. Kendi afişimizi önceden billboardlara, sokaklara asarken şimdi e, sosyal medya üzerinden afişimizi paylaştığımızda binlerce kişiye ulaşabiliyoruz. Yaklaşık bir yıl kadar önce Altınköy Açık Hava Müzesi'nin Çocuk Etkinlik Evi'nin içerisinde e, Karagöz gösterilerine başladık biz. Yani kukla, Karagöz, meddah alanında gösterilerle çıktık ama e, Karagöz'e olan ilgi bizi biraz daha sadece Karagöz'de kalma yönünde e, şekillendirdi. Fakat Altındağ Belediyesi'nin ve Altınköy Açık Hava Müzesi'nin yönetiminin desteğiyle burada bir atölye oluşturmamızı istediler. Buraya gelen misafirlerimiz hafta sonları, cumartesi, pazar günleri e, Karagöz Hacivat gösterileri izleyebiliyorlar. Hafta içleri e, okul döneminde randevulu gruplar gelip burada Karagöz Hacivat gösterileri izleyebiliyorlar. Burada çeşitli ücretli etkinlikler ve atölye çalışmaları yapıyoruz. Kukla ve Karagöz sanatını hem atölye hem de gösteri salonu bağlamında işleyen, işleten ve aktaran tek atölye diyebiliriz Ankara Kukla ve Karagöz Atölyesi'nin. O nedenle burada olmakla çok mutluyum ve misafirlerimizi de her zaman bekleriz etkinliklerimize, çalışmalarımıza. Teşekkür ediyorum.